İyi günler arkadaşlar. Ben teknolojikman nokta net'ten Sercan. Yeni bir oyun incelemesiyle karşınızdayım. Bugünkü oyun incelememiz Skyward olacak. Telefonunuz iyi bir grafik işlemcisine sahip olmayabilir. Telefonun işlemcisi iyi olmayabilir. Ne oyun oynayacağım veya canım sıkılıyor, ne yapmam gerekiyor diyorsanız Skyward kolay puan kasılacak güzel bir uygulama. Uygulamamızı tanıtacak olursak ilk önce görsellerini size göstereceğim. Görsellerini şöyle görelim. Evet, başa döndük. Uygulamayı kısaca size göstereceğim. Püf noktalarını size anlatacağım uygulamada. Birincisi, reklamları kapatmak istiyorsak Wi-Fi'yi hemen kapatmamız gerekiyor. Hemen reklamlar çıkmaması için ne yapacağız? Wi-Fi'yi hemen kapattık. Oyunumuzda Facebook, Twitter'da skorlarınızı paylaşabiliyorsunuz. Kendi lider konumlarına gidebiliyorsunuz. Bir dakika, bağlandı dedi. Wi-Fi'den çıkış yaptım. Burada ses açma kapama, yaptığınız en yüksek skor hakkında yapmışlar. Gülen yüze şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlayacak olursak oyunumuzda püf noktalardan biri zaman. Zamana dikkat etmemiz gerekecek. Ne anlamda dikkat etmemiz gerekecek? Şu şekilde göstereceğim size. Şimdi oyuna başladığımda dikkat edelim. Frisbee'ye dikkat edin. Gitti. Zaman hızlı geçecek. Orada solucanı aldık. O yüzden biraz yavaş geçti. Hızlı geçerken göstereyim size hemen. Şöyle daha net gözükür. Frisbee'ye dikkat ettik. Gitti. Bu yüzden ne yapmamız gerekiyor? Dairenin üstüne herhangi bir sağa sola getirmeden dairenin üstüne bırakıyoruz. Oynuyoruz. Oyunumuzda en yüksek yüz yaptık ama şimdi bakalım sizin önünüzde kaç yapabileceğiz. Oyun gördüğünüz üzere basit bir uygulama. Yavaş yavaş gökyüzüne çıkıyorsunuz. Rahat oynanan bir uygulama. Herhangi telefonda da kasma yaşanmayacaktır. Az kalsın gidiyorduk. Zamandan gidiyorduk. Evet. Şimdi merdiven çok basit oluyor. Merdiveni tık diye geçiyorum. Tabii bunun seviyeleri var. Gittikçe daha zor şekiller açılıyor. Bu sefer o kadar iyi yapamadım. altmış dört yaptım arkadaşlar. üç dakikalık mini bir video izlediniz. Oyun incelemesini size anlattım. Püf noktalarını değindim. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.